Günaydın arkadaşlar. Latife'nin Hayat ve Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün Airfryer'de öyle biraz bayat ekmeğim vardı. Değerlendirmek amacıyla dilim dilim kestim. Üzerine tereyağı sürdüm. Peynirim vardı. Onlardan ilave ettim. Sıraladım. Şimdi yüz seksen derece ve e, minimum sekiz dakikaya ayarladım. Yine aram aram kontrol edeceğim. Yani ekmek şeyinin ayarını şey yapmak için. O zaman duruma göre değiştirebilirim. Şimdi yağım erimiş, peynirim de yumuşamış. Annem sert yiyemeyin deyince yumuşak halde çıkardım. sekiz dakikaya ayarladıydım. bir, iki, üç, dört. dört dakika olmuş. Yani sadece şeyleri ayarlayıverdim, yeter. Çünkü şey sert yiyemem dedi. Yumuşak halde çıkarmam lazım. Ekmeğim hazır, sofraya götüreceğim artık. İyi seyirler, sağlıcakla kalın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.